İş yerinde yapmaktan en çok zevk aldığım şey.
Dedikodu.
Doğru. Hülya'nın lakabı?
Yılan kadın.
Kadın at.
Yılan.
Kızın suratına bakınca anlıyorsun. Tam bir alçak şahsiyetsiz sahtekar bir insan. Onda adaya düşsek var ya hepimizi pişirir ya. Çaktırmadan. Aa ben yendim mi ne oldu falan der.
Yalnız yine elimizin ucuyla yapıyoruz Şebnem. İki su yapalım lütfen. Suyu değiştirecek herhalde.
Benimle rahat konuşabilirsin. Çekinmeni gerektirecek bir durum yok ortada.
Gerizekalı.
Ne sırıtıyorsun be öyle? İndirim günü mağazayı bir başına boşaltmış gibi. Kıvır canım kıvır.
Kıvır. Kıvır. Kıvır. Oyna! Kıvır! Şebnem kaytarma!
Siz bana düzenli olarak uydu alıcı satmaya çalışıyorsunuz. Ama benim şöyle bir problemim var ki televizyonum yok. Beni derhal aranmayacaklar listesine yazacaksınız. Yoksa ben sizi öldüreceklerim listesine ekleyeceğim.
Ne demişler? Rekabet insanın benzinidir.
Kim demiş bunu?
Malatyalı Caner.
Bu ismi sil, yerine Cemile yaz diye tutturacaksın biliyorum ben.
Cemile kim be?
Ne bileyim ben Cemile kim?
Bağırmasana! Cemile kim? Cemile kim Selim? Yemin ederim bak şu an gerçek. Gebertirim ya!
Ya.
Ya!
Babam da mı Picasso'ydu, babam da mı Dali'ydi? Gel ablam gel, gel sanata gel.
Alo!
Hanımefendi.
Allah! Sen kimsin be? kırk yılda bir ilanı aşk edeyim dedim hayatımda ilk defa. Hayallerde Selim İnan, karşımda Mahmut.
Senin annen baban sağ mı?
Sağ.
Uzaktalar değil mi?
Evet, nereden bildin?
Lan oğlum bu çeneye kim dayanır?
Yan köyün çobanıymış da bilmiyorum.
Yok dediğine bakma, bir tek bu bilmiyor. Bu civardaki tek çoban benim. Gerizekalı bak ya.
Ama vallahi çok güzelim ya. Ne giysem yakışıyor. Yani boyum bir beş santim daha uzun olsaymış podyumların tozunu attıracakmışım. Allah da işte bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Hani boydan almış, akıldan vermiş. Ay burun kaşıdı, burun kaşıdı, burun kaşıdı.
Adeta depresyondaydım. Hep bir karanlık, hep böyle sanki dünya başıma yıkılmış da ben altında kalmışım. Yetmedi bir de evde kalmışım. Beni kimseler istememiş.
Ay ben nerelere gideyim?
Abartma istersen.
Ne abartması ya? Sahtekar!
Ne yapıyorsun sen ya? Kafayı mı yedin?
Ay ne bileyim ben ya, kaptırdım kendimi, durduramıyorum.
Şimdi sana bir kafa atacağım, mecburen duracaksın.
Ne oldu canım, sıcak mı bastı? Olur öyle bu yaşta ya, gelir öyle ataklar.
Canım, geldikleri gibi giderler sözünün hastasıyız ama gittiğin gibi gelirsin on numara bir laftır.
Sana Çinli olmak çok yakıştı ha.
Yavrucuğum her gördüğün çekiği Çinli sanıyorsun. Ben Japon oldum, Japon.
Ha. Ne bileyim canım, hepsi birbirine benziyor. Ben nasıl ayırt edeceğim ki onları?
Cahil. Bayılıyorum ben şu cahilliğine.
Selim Bey düştü, kafasını kırdı. Ha ha.
Evet kafasını kırdı. Yarım aklı vardı, o da gitti.
Selim'i anlatırken en çok kullandığım sıfat.
Ayı. Davar. Sığır. At. Kütük.
E ama yok artık ya.
Odun.
Ya senin bu özgüveninden ne zaman altı sıfır atılacak? Sen hala akıllanmadın mı?
Hadsizlik dili ve edebiyatı diyorsun, ısrarcıyım diyorsun. Yalnız o fakülteyi yıkarım senin başına.
Şebelaleli, şebelaleli, habere Gürsoy, Şebnem Gürsoy. Şebnem Gürsoy yedirtmeyiz.